Türk Telekom magnet hız testine bakalım. Saat 3. Türk Telekom magnet tarifesi. Kotasız, sınırsız internet. Gayet iyi, stabil çalışıyor. Öyle. Vodafone Redbox vardı, hiç iyi değil o. Gayet iyi. Cihaz bu. Gayet güzel. Akşam 9-10 fark etmiyor, aynı hız alıyorsun. Akşamları biraz daha fazla oluyor hız. 40 megabit, 50 megabit oluyor. Gündüz yavaş oluyor, akşam hızlı oluyor. Nasıl oluyorsa artık. Televizyon Sinema Türk kanalı var. Hepsini açıyor. Sinema Yerli TV. Bilgisayarı açıyor.